Kuran karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Dosdoğru bir yol üzerindesin. Aziz ve Rahim'in indirdiği üzerindesin. Yasin Suresi 4 ve 5. ayetler. Bu bir kitaptır ki Rabbinin izniyle insanları karanlıklardan nura, yani aydınlığa, o övgüye layık, aziz olanın yoluna çıkarman için sana indirdik. İbrahim Suresi 1. ayet. Kuran insanları karanlıktan aydınlığa çıkarır. Allah'ın indirdiği üzerinde olan dosdoğru yol üzerinde olur. Kur'an'a uyanlar bu ayetler gibi birçok ayetten güç ve destek alırlar. Peki Fetevai Hindiyelere uyanlar, Tirmizi, Muvatta, Buhari, Müslim gibi kitaplara uyanlar ve bunları Kuran gibi dinin kaynağı gösterenler, böylece Kur'an'ın dindeki tekelini bilerek ya da bilmeyerek bozma girişiminde bulunanlar, güç ve desteklerini nereden almaktadırlar? Kuran, peygamber döneminde yazıldı, ezberlendi. İçinde hiçbir çelişki ve mantığa aykırılık yoktur. Diğer hiçbir kaynak, peygamber hayattayken yazılmamıştır. Üstelik ileride hadisleri ve mezhepleri inceleyen bölümlerde göreceğimiz gibi, bu izahlar Kur'an'la, kendi aralarında ve mantıkla çelişmektedirler. Nerede çağın ve aklın çok önünde olan Kuran, nerede akılla çelişen, birçok izahı barındıran, İslam'dan insanları kaçıran uydurma hadisler ve mezhepler.